İnsan Yiyen Kaplan Beni Nasıl Kaçırdı? Bu yaşanmış gerçek bir hikayedir. Kocam Derek vahşi hayvan avcısı olarak meşhur olduğundan serseri filleri veya insan yiyen kaplanları öldürmeye sürekli olarak çağrılırdı. Birkaç yıl önce de bir av partisi dolayısıyla Bombay'da bulunduğumuz sıralarda onu bir kaplanı öldürmeye davet etmişlerdi. İnsan yiyen bu canavar doğu kıyısında Puru denilen bir yerde bulunuyordu. Bu bölgede kaplan birçok yerli insanı kaçırmış ve yemişti. Kocam Derek, onu avlamayı kabul etti. Puru yakınlarında birçok kaplan vardı ama yalnız bir tanesi insan yiyici olarak ün salmıştı. Bu kaplan, bir fil ile giriştiği kavga sonucunda bir ayağı ezilmiş kaplan yaralı kalmıştı. Ama bu sakatlığın kaplanın saldırı hızı üzerinde hiçbir yavaşlatıcı etkisi olmamıştı. Grubumuz, kocam Derek, silahlarımızı taşıyan Ali, iki yerli yardımcı ve benden ibaretti. Köylüler, büyük bir ağacın üzerinde bir av kulübesi kurmamıza yardım etmişlerdi. Yem olarak da bize genç bir boğa vermişlerdi. Kocam Derek, Ali ve ben o av platformunda bütün gece ses çıkarmadan bekledik. Maalesef sigara içemiyor ve ancak fısıltı şeklinde konuşuyorduk. Mevsim yağmur mevsimiydi ve soğuktu. Kalın elbiselerimize rağmen sabaha karşı her tarafımız uyuşmuştu. Kaplan şafak vakti de gözükmedi. Artık aşağı inmeye karar vermiştik. Kocam Derek yere atladı, arkasından da ben yere atladım. Ali ise silahları ve mermileri ağaçtan indiriyordu. Bir anda bir çatırtı koptu. Arkasından da boğanın feryadı ile beraber sarılı ve siyahlı bir kitle yanımızdan yıldırım gibi geçip gidip kayboldu. Çok şaşırdık, birden şok olduk. Kocam Derek, Allah'tan birimizi kapmadı dedi. Hemen kaplanın peşine düştük. Sesin geldiği yöne doğru yaklaşık 1 ya da 1,5 kilometre kadar yürüdük. Tecrübeli ve cesur bir avcı olan Ali, daha ileri gitmememizi ihtar etti. Zira kaplan arkasından geldiğimizi sezerek avını bırakmış ve bize pusu kurmuş olabilirdi. Bir saat kadar beklemeye karar verdik. Bu sürenin sonunda iki yerliyle desteklenen grubumuzla yine kaplanın peşine düştük. Bir müddet yürüdükten sonra boğanın leşiyle karşılaştık. Ali, leşe pek fazla yaklaşmamamızı söyledi. Zira kaplan yakınlarda olabilirdi. Boğaya doğru birkaç adım ilerlemiş olan yerlilerden biri Ali'nin sözünü dinlemeyerek yürümeye devam etti. Aynı anda uzun ve çevik bir vücut yine şimşek hızıyla ortaya çıkarak kükremeler ve feryatlarla karışık bir ses karmaşası arasında yerliyi kaptığı gibi kayıplara karıştı. Hemen kaplanın peşine düştükse de ayak bileklerimize kadar çıkan çamur ve ustura kadar keskin yüksek sazlar çabuk ilerlememize engel oluyordu. Zaten bahtsız yerlinin sesi de pek çabuk kesildi. Yerlinin cesediyle karşılaştığımız vakit dehşet içinde kaldık. Vücudunun bir kısmı yenmiş, başı ise gövdeden ayrılıp bir ağacın dibine fırlatılmıştı. Yuvalarından fırlamış gözlerde unutulmaz bir dehşetin izleri donup kalmıştı. Midem bulanıyordu. Kocam Derek'in de sapsarı kesildiğini gördüm.
Cesedin iki adım ilerisindeki bir ağaca bir av platformu kurmaya karar verdik. Kocam Derek, Ali ve ben yerlerimize geçerek beklemeye koyulduk. Yerlinin arkadaşları ise yerlinin akrabalarına acıklı haberi vermek üzere köye dönmüşlerdi. Hava kararıp da adamcağızın cesedi görünmez olunca biraz rahat ettim. Herhalde uyumuş da olacağım ki Ali omzuma vurarak beni uyandırdığı zaman saat sabahın 2'si olmuştu. Karanlıkta cesedin başında bir çift parlak göz fark ettim. Hemen kocam Derek ile beraber gördüğümüz gözlere doğru ateş ettik. O anda kükreme ve pençe gürültüleri koptu. Hayvanın ağaçlara ve çalılara çarptığını duyduk, sonra ortalığa yine sessizlik çöktü fakat biz yerimizden hiç kıpırdamadık. Bir zaman sonra aşağıda yine gürültüler duyduk. Herhalde bu kaplan değildi. Muhtemelen bir çakal veya başka bir leş yiyen hayvan, zavallı adamın cesediyle kendine bir ziyafet çekiyordu. Ay bulutların arasına girdiği için hiçbir şey göremiyorduk. Şafak söktüğü zaman aşağı inebildik. Zavallı adamın kemiklerinin üzerinde hemen hiç et kalmamıştı. Yanında da koca bir kaplanın cesedi yatıyordu. Ama bu peşine düştüğümüz canavar değildi. Uzaktan köylülerin gürültüyle geldiklerini duyduk. Konserve kutuları ve teneke parçaları çalarak canavarı korkutup kaçırmak istiyorlardı. Yanımıza gelerek zavallı yerliden arta kalanları topladılar ve gömmek üzere köye götürdüler. Biz de kampımıza döndük. Ertesi sabah canavardan bir haber alamadığımız için kocam Derek ile birlikte kuş avlamaya çıktık. Ali'den başka 4 yerli bizimle beraberdi. Ali'ye sorarsanız, o bizim hafif silahlarla ava çıkmamızı doğru bulmuyordu. Zira kaplanın her hareketimizi gözetlemesi ihtimali vardı. Hava yağışlı ve soğuk olduğu için üzerime kalın ve uzunca bir deri ceket almıştım. Gün sona ermeden hayatımı bu kalın elbiseye borçlu olacağımı nereden bilebilirdim ki? Bir hayli zaman avlandık, böylece kuşlardan başka iki de karaca vurmuştuk. Akşama doğru hepimiz yorulmuştuk. Tam iki açıklığı birbirinden ayıran bir çalılığın yanından geçiyorduk ki en umulmadık anda şimşek gibi üzerimize atılan turuncu ve siyah bir vücut gözlerimizi kamaştırdı. Kulaklarımın dibinde korkunç bir hırlama duydum. Koca bir kafa ile ardına kadar açık bir ağzı hayal meyal görmemle beraber belimden kavrandığımı hissetmem bir oldu. Kocam Derek'in, Ali'nin ve yerlilerin bağırışlarını duyuyordum. Öyle şaşkın haldeydim ki başıma geleni birden kavrayamadım. Ama durum rüya değil hakikatti. Kaplan beni belimden yakalamış ormana doğru götürüyordu. Bu bir kabus galiba diye düşünecek olduysam da canavarın çenelerinin benimdeki baskısı ve beni hoplata zıplata sürükleyişi gerçekti. Beni her an yere bırakıp parçalamaya başlayabilirdi. Silahımı hala sol elimde tutuyordum. Ama sağ kolum kaplanın ağzındaydı. Kendime telkin yaparak şuurumu kaybetmemeye çalışıyordum. Zira tek kurtuluş ümidim canavar beni yere bıraktığı an ona ateş edebilecek durumda olmamdı. Sebebini anlayamadım ama kaplan ansızın geri döndü ve ağaçlarla kaplı bataklığa giden çamurlu yolu terk edip beni açık araziye doğru götürmeye başladı. İşte o zaman Ali'yi gördüm.
Elinde kocam Derek'in silahıyla bizi takip ediyordu. Bu kadar hızlı koşan bir insan şimdiye kadar hiç görmemiştim. Kaplan hem ayağı yüzünden hem de beni taşıdığı için yavaşlıyordu. Ali'nin arkasından kocam Derek, onun arkasından da yerliler koşuyorlardı. Takip edildiğini hisseden canavar ansızın döndü ve homurdanmaya başladı. Ama beni bırakmak şöyle dursun, çenelerini büsbütün sıktı. Ali, cesaret sahip cesaret diye bağırıyordu. Ağzında benim bulunmama rağmen kaplan Ali'ye doğru bir pençe savurdu. Ali geriye sıçrayarak canını zor kurtardı. O zaman üçümüzün de ne derece korkunç bir tehlikeyle karşı karşıya olduğumuzu anladım. Kaplan beni, kocam Derek ve Ali'yi bir anda parçalayabilecekti. Bir an duraklamamızdan faydalanan Ali, beni yaralamamaya çalışarak tüfeğini canavarın arka ayaklarına doğru boşalttı. Kaplan müthiş bir kükremeyle beni bıraktı, sonra Ali'ye bir pençe savurdu. Adamcağızın omuzuyla yanağının kan içinde kaldığını gördüm. Canavar tekrar bana döndü ama saçmaların felce uğrattığı arka ayakları atlamasına engel oluyordu. Ancak arkasını yerde sürükleyerek ilerleyebiliyordu. Bu durum bana ayağa kalkmak için fırsat verdi. Kaplan şahlanırken çift namlulu tüfeğimi kaplanın açık ağzının içine ateşledim. İnsan yiyen canavar bir külçe gibi yere yığıldı. Derhal ölmüştü. Kocam Derek ile ben hemen Ali ile meşgul olduk. Epey kan kaybetmesine rağmen durumu ağır değildi. Gömleklerimizi yırtarak yaralarını sardık. Bana gelince, beni kalın ve uzun deri ceketimin kurtardığını anlamıştım. Bu sayede belimin çürükler içinde kalmasından başka bir zarar görmemiştim. Fakat her şeye rağmen hayatımı Ali'ye borçlu olduğumu ömrüm boyunca unutmayacağım.